Bak. Tamam dur.
Ver. Al. Al.
Kalk.
Çek tam dükkana geç.
Dur öyle şey yap. Çıkacağım çıkacağım.
Tamam. Ben bu mu diye test ediyorum.
Öncesi sonrası.
Yıkamayı kilitledim seni abi.
Yıkamanın klibini çekeceğim şu an. Müzikli bir şekilde kendini izleyeceksin.
Oo. Şey.
Satisfaction.
Kendime bir de şey yapayım. Kısa şort mod giyiniyor. <laughs> Ama bu videoyu Cemal abi izlemesin. Bu kadar köpük sıktığımızı görmesin.
Tamam. Müzik koyacağım arkasına, sadece yıkama.
Köpük kısmını beş saniye falan.
Bol sık bol. Davlumbazların içine de. Dön lan, ne olacak? Ha.
Aynen.
A B C oto yıkamada hiçbir zaman fırça kullanılmaz.
Her zaman masaj şeyler.
Ya bunun şeyi de vardı, az önce kırdım, baksana orada sopası.
<laughs>
Sen burada mısın Yusuf?
Evet abi, şurayı karıştırıyor.
O silecekleri kaldırıp altında şey yaparsak.
Aynen.
Aynen.
Sen kapat da ben gelip kendime. Yani yetişirim herhalde ama bilmiyorum. Yetişemezsem sen kapat bana.
Ben kapatırım abi. Sen tekrar açarsın abi. Biz emniyetimizi alalım abi. Ha sen burada mısın?
Buradayım.
Ya şuraları yıkanıyor.
Sonuna kadar buradayım Yusuf.
Yiğit ne yapıyor?
Dükkanı topluyor.
Yok toplasın çıkalım.
Evet Yusuf Bey, biraz yorumlarınızdan alabilir miyiz? Alfa Romeo hakkında.
Evet.
Bir usta olarak.
Su olarak şimdi şey diyemem, parçası bulunuyor motor mekanik.
Tabii.
Çünkü bir Fiat Doblo bir araçtan aynı motoru kullanarak.
<laughs> bir altı Multijet.
Hayır abi öyle değil. Doblo belki bundan kullanmıştır.
Tabii canım, şimdi öyle bakmak lazım. Doblo kaliteli bir araba.
Ama
Bıcı bıcı yaparım. Mis gibi kokarım. Buna bir son susturucu iptal. Bir downpipe.
evet.
Bir hibrit turbo.
Abi o kadar da gitmenin bir anlamı yok.
Niye? iki yüz beygirlere çıkıyor direkt.
Şey peki, yol tutuşu bunu destekler mi?
İyi. Destekler canım. Yol tuşu iyi.
Çünkü sen gününe göre biniyorsun.
Bak geçen Kartepe'den dönerken yolda bayağı kar vardı. Otobanda yüz seksen yüz doksan virajlarda falan. Lastiği de fena değil. Tutuyor yani araba.
Diyorsa yap abi. Yapılır.
Yavru kedi vardı şurada bir yerde.
Evet hala içeride.
Dur biraz onu da çekelim.
Neredesin? Aha. Şuna bak. Gel buraya. Gel. Gel. Bak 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 tatlılığa bak. Sen ne güzel hayvansın ya. Ha? Ne güzel hayvansın böyle. O sıktığınız nedir Yusuf Bey?
Jant temizleme de bitmiş.
Bitmiş mi?
Evet. Sonu.
Dur benim kendi şeyim var, onu vereyim.
Jant temizleme.
Ha.
Ver abi.
Hangisiydi? Lastik parlatıcı. Lastik. Tüh be, yok.
Yetti yetti, bu da yetti sen.
yetmiş mi? Bitmiş.
Aha, benimkisi de şunu vereyim o zaman.
Kia kimin?
Hiç bilmiyorum abi ya. Bir bildiğim bir şey.
Bu da güzel ha. Çok şey. Tank gibi duruyor.
Yeni Sportage.
Aa.
Kesinlikle fırça vurmuyoruz.
Millet janta özel fırçalarla böyle makyaj fırçasıyla işçilik yapar.
Var, o da var.
Bizim bizimkisi de gitti tuvalet fırçası vurdu.
Şurada. Hayır abi, bu jantın kaderi bu.
Bir adam var ya foşur foşur yıkıyor sağa solu.
Evet. Fuşur fuşur. Her şeyi yıkıyor ama.
<laughs>
Çeşme meşme hiç fark etmiyor ama.
Cami falan da yıkıyor ya.
Bir çalıştır da egzozdaki pisliğin akışını çekeyim. Ondan sonra kuruturuz.
Dur biraz daha.
Zaten videoyu bitireceğim. Geçeyim arkasına. Yok, bir şey atmadı.
Bekle. Hiçbir şey olmamış gibi düşün.
Çıkayım mı?
Dur bekle. Çık.
Tamam.
üç bin devir yapıyor abi, yapacak bir şey yok.
Kendi korumaya alıyor. Şimdi bak bu videoyu atacağım. Tamam mı? Yorumaya gelecekleri söylüyorum. Allah'ın belası herif, o araba öyle mi yıkanır? Puh, Allah belanı versin senin, o su öyle tutulmaz. Köpüğü oraya vurulmaz. Full böyle yorumlar gelecek, izle.
Abi biz böyle yıkıyoruz.
Hayır, sanki zaten dünyanın en iyi yıkama işini yapıyoruz diye bir başlık atmayacağım da.
Hani biz zaten yıkama yapmıyoruz normalde de.
<laughs> Aynen öyle, bu adam mekanik ustası. Bu adam arabayı bizi ve sevdiği için yıkamak istedi. Bu güzelliğini yapmak istedi. Güzel de oldu.
Yasin elli koduyla gelen herkese iç dış yıkama,
Iron Piston otuz dört elli kodu.
A B C oto yıkama katkılarıyla hemen yapılacaktır.
Evet. Eğer Ataşehir Jeep servise gelirseniz on bakım yaptırana on birinci bakım hediye.
Yani tabii.
<laughs> Yusuf Bey.
Öyle.
İyi o zaman. Eline sağlık diyorum.
Tamam abi.
Teşekkürler.
Bitmiş halini de fotoğrafını atarsın abi.
Onu da en son, en son bir atarız.
Kurutalım hızlı cilası falan da var.
Tamam.
Çünkü pastacılar yeni çek. Arabaya baksana nasıl duruyor.
Hmm.
Sumo öyle şey yapmıyor. Bak çırağa bak, çırağı orada oynuyor.
Neyse. Hadi görüşürüz.
Hadi dükkanı topla da çıkar. Yeter.
O, orada boş boş sallanma. <laughs> Bir abone olmalarını söylesene.
Kanala abone olun.
Beğenin.
Beğenin, videoyu da beğenin. Başka ne yapmaları gerekiyor abi? Yorum da yapsınlar abi.
Zaten yaparlar.
Paylaşsınlar da.
Tabii.
Ha, başka bir şey de yapmalarına gerek yok. Her şey için teşekkür ediyoruz şimdi.
Aynen öyle.